You very much. And let me first say to my colleague, to my friend, the Foreign Minister, thank you. Thank you for the friendship. Thank you for the partnership. Thank you for the very good work that we
Sağlamak istiyoruz, dönmelerini sağlamak istiyoruz.
Couple of weeks are more encouraging signs that that is possible.
Geçtiğimiz haftalarda daha bizi cesaretlendirecek bir takım işaretler gördüğümüzü düşünüyorum.
And in my discussions with President Erdogan and with Minister Fidan, we talked about the imperative of Hamas saying yes to the agreement that's possible, to finally helping this to an end.
Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yaptığımız görüşmede ve Sayın Bakan Fidan'la yaptığımız görüşmede de Hamas konusunda da bir olabilecek bir anlaşmaya evet diyebileceklerini görürsek bunu artık bitirebileceğimizi umuyoruz.
And we appreciate very much the role that Turkey can play in using its voice with Hamas to try to bring this to conclusion.
Türkiye'nin de bu bağlamda oynadığı rol çok önemli. Kendi sesini kullanması bu durumda Hamas'ta da sonuca varması sağlayacak şekilde.
We'll be pursuing these conversations tomorrow in Jordan, in Aqaba, with many of our Arab partners.
Ürdün'de, Akaba'da da zaten bu aynı konulardan bahsettik ve ülkelerin bir araya geldiğini görüyoruz bölge içerisinde.
And again, I think you're seeing countries coming together throughout the region, Turkey, Arab countries, as well as partners like the United States, all in support of the Syrian people, but taking advantage of this moment of opportunity to see Syria move in a much different direction, one that finally reflects the will of the Syrian people.
Arap ülkeleri olsun, Türkiye olsun, ABD gibi ortaklar hep beraber bir araya gelerek Suriye halkını desteklemeye devam ediyoruz. Ve bu fırsat döneminden faydalanmaya çalışıyoruz ki Suriye çok daha farklı bir yöne doğru ilerleyebilsin.